Eğitim Koçu kanalından herkese merhaba değerli hocalarım. Öncelikle gördüğünüz üzere çok öyle profesyonel bir video çekim olayım yok. Ee, tamamen amatör bir şekilde sizlere yardımcı olmak için bu kanalı açtım. Ee, kendim bu K P S S sürecinde e, farkında olmadan bazı tecrübeler edindim. Ee, yani umuyorum ki sizlere de bir faydam dokunur. Ee, bunun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, geçmiş videolarımla alakalı güzel dönütler aldım. Ee, sağ olsun hocalarım hani bazı tahminlerimi tuttuğu konusunda teşekkür ettiler. Ee, hani ben elimden geldiğince arkadaşlar sizlere e, umut satmaktan ziyade mantıklı bir şekilde e, tahminlerimi e, aktarmaya çalışıyorum. Ha, bunlardan tutan da olur, tutmayan da olur ama hani e, hayal kırıklığı yaşamamanız adına her zaman temkinli olmakta fayda var diyorum. Hani bugün bütün e, hocalar, bütün işte herkes bir araya gelip yarın işte şöyle olacak dendiğinde bile e, temkinli olmakta, e, hemen e, inanmamakta fayda var. Ne olacağı belli olmuyor. Yani şu anda da mesela e, hemen e, kafamızdaki soru işareti acaba ek atama olur mu olmaz mı vesaire diye düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de ben bazı tahminlerde bulunacağım ama e, kesinlik diye bir şey yok. Duyum alacağım zaten benim kimsem yok. Hani o açıdan içim rahat. E, ama sizler de e, şu süreçte e, öğrendiniz ki artık e, birçok şeye daha dikkatli, daha temkinli yaklaşmanızda fayda var. Yani şunu söyleyebilirim. Yani puanların düşük gelmesi e, sebebi e, işte kontenjanların dağılımındaki durumlar vesaire. Bunlar da arkadaşlar e, tahminlerimin doğru çıkmasında asıl sebep e, neden sonuç ilişkisi kurmam, e, geçmiş yıllarla kıyas yapmam ve e, bu yılın en azından analizini doğru yapmamdan kaynaklı. E, hani umarım e, bu iki bin yirmi bir ve yirmi iki ile ilgili yapacağım tahmin de doğru olur. Çünkü ben alım yapılacağı konusunda e, yani, e, biraz daha umutluyum. Neden umutluyum? Çünkü daha henüz e, yirmi bir ve yirmi iki yılının bütçeleri görüşülmedi. Takvim e, olağan e, seyrinden e, tamamen çıktı. Farklı bir şekilde daha erkene çekildi. Yani belki e, bu e, on beş bin alım e, Aralık'ta açıklanıp Şubat'ta vesaire ya da Mart'ta e, olsaydı, Nisan'da olsaydı o zaman derdim ki e, yirmi birlerin e, işte e, bir ana ataması daha e, zor derdim. Ama şu anda ek atama demiyorum. Dediğim gibi yirmi bir e, yılında sınava girenlerin e, umuyorum ki e, bir ataması daha var ve bu ana atama aslında, ek atama da değil. E, onda da tahminim yirmi beş bin civarı en azından bir alım yapılacağı yönünde. Bundaki kontenjan dağılımı ile ilgili tahminim e, lise branşlarında biraz daha artış olabilir. dört artı dört sisteminden e, dolayı. E, ama hani bu on beş bindeki gibi dağılımlarda değişkenlik yaşanır mı? Onu bekleyip görmemiz lazım.
Bir daha karma alım olur mu olmaz mı? Bununla ilgili de kesin bir şey söylemek mümkün değil e, değerli hocalarım. E, ama hani ben şöyle düşünüyorum. E, eğer ki eğitim öğretim yılının başı değişmezse, yani e, öyle bir durum yaşanmazsa e, iki bin yirmi bir ve yirmi ikilerden karma alım yapılması biraz zor görülüyor. Çünkü e, sınav e, Ağustos'ta e, olsa alan sınav vesaire dahil, e, zaten iki bin yirmi ikiler hiçbir şekilde yetişmiyor. E, farz edelim ki sınav bir ay e, öne alındı. Temmuz ayında da olsa biliyorsunuz ki öğretmenlik süreci, e, öğretmen alım süreci öyle bir ayda e, ya da iki üç haftada olan bir şey değil. Mülakat da dahil neredeyse işte karantina sürecinde olan hocalar vesaire, onların mülakatı alımıyla beraber artık neredeyse dört beş aylık bir süreç olmaya başladı. E, doğal olarak iki bin yirmi ikide sınava girecek olan bir kişinin e, iki bin yirmi birde Eylül ayı için yapılacak bir atamaya dahil olması zor görünüyor. Neredeyse imkansız görülüyor. E, o açıdan eğitim öğretim yılının başında Eylül ayında e, doğudaki öğretmenlerin bir kısmı tayin istediği için batıya veya herhangi bir yere, e, oradaki öğretmen açığını tamamlamak için mutlaka Eylül ayına yetişecek şekilde, yani eğitim öğretim yılının başına yetişecek şekilde e, öğretmen sayısı e, belirlenmeli. E, bunun için de doğal olarak e, en azından e, Şubat e, belki erken olur ama Mart, Nisan gibi e, duyurulara çıkılır e, ve dört beş aya yayılacak şekilde ve Eylül'e denk gelecek şekilde iki bin yirmi birin e, bir ana ataması daha olduğunu ben tahmin ediyorum. Hani umarım yanılmam. Çünkü e, e, hepiniz emek verdiniz, uğraştınız. Sadece bu on beş bin karma alımdaki e, işte paydan kendinize düşenle e, hani elbette birçok hocamız şu an yine beklemede olacak. E, yani pek yeterli olmadı. Bu açıdan e, umarım iki bin yirmi birlerde gerekli e, sayıda ana atamayı, e, kontenjanları alıp e, güzel bir şekilde mesleklerine başlarlar. Onun haricinde e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani, sadece şunu söylemek istiyorum. Önceki videolarımda hani bahsetmiştim. Bazı bölümlerden işte e, dersler e, şey sayılardan kırpılıp e, başka e, branşlara dağıtılacak demiştim. E, bu tahminim de çok şükür doğru çıktı. E, ama hani şunu söylüyorum, yani benim herhangi bir duyum kaynağım yok. Bunu neden so- dolayı söyledim? on beş bin alımda karma alım yapmaları için, e, yirmi ve yirmi birden almaları için mutlaka belli e, branşlarda belli sayıların üstüne çıkmaları gerekiyordu. Bizim edebiyatta olduğu gibi. Çünkü yirmi bir e, sınavına giren hocalarımdan sıradaki en son kişi dört yüz on üçüncü sırada. E, dört yüz on üçüncü sıraya kadar hepsi yirmi bir e, işte sınavına girenler ise haliyle yirmiden de birilerini almak için dört yüz on üçten fazla bir sayı vermeleri gerekiyordu. Ee, hani o sayıdaki zaten sınırı biliyorsunuz, baraj puanıydı. Hani o dört yüz on üçe kadar olan kısım e, barajla alakalı. Baraja kadar dört yüz on üç kişiydi. E, dört yüz on üçten yukarısında eğer yirmiden de almak istiyorlarsa haliyle dört yüz elli ya da beş yüz, beş yüz üzeri bir alım yapılacağını tahmin ettim ve neticede beş yüz üzeri bir alım yaptılar. Kaç yaptılar? beş yüz bir oldu. Ee, olsun, bir kişi bir kişidir dedik. Ee, diğer bölümlerde de hani bazı e, hocalarımdan ya hocam şu bölümden niye kırpılsın ki? Niye sayı azalsın ki? Zaten yıllardır oraya işte şey yapıyorlardı filan e, diyenler oldu ama ben duygusal bakılmaması taraftarıyım. Şimdi e, bazı e, branşlardaki sayı yükselmesi suni bir yükselme oluyor. Bazılarında ise gerçek bir yükselme oluyor. Şimdi suni yükselmede e, bir alımda bir anda fazla artarken diğer alımda e, bir anda düşebiliyor arkadaşlar. E, bazı bölümlerde de e, tutarlı bir şekilde belli bir ivmeyle artan sayı sonraki alımda da devam ediyor. Yani bu gerçek yükselme aslında e, daha e, mantıklı sonuçlar verebiliyor bize. Daha mantıklı kıyaslar yapabiliyorsunuz. Ama bir bölümün sayısı bir anda düştüyse, e, bir seneye mahsus ya da bir anda yükseldiyse bununla ilgili e, kıyas yapmak e, çok doğru olmuyor. E, yanıltıcı sonuçlar verebiliyor. O açıdan dikkatli olmak lazım ve neticede ben lise matematikle ilgili bir anda aşırı bir artış olunca, aşırı değil aslında da belli bir sayıda artış olunca e, tekrar bu alımda biraz oradan da sayının alıp başka bölümlere verileceğini tahmin etmiştim. Neticede öyle oldu ve sınıf öğretmenliği, din kültürü, e, İngilizce ve özel eğitim gibi zaten bölümlerden mutlaka ve mutlaka e, sayıların azaltılıp diğer bölümlere dağıtılacağını ve en azından branş bağ, branş bazındaki dağılımlarda dengeyi bu şekilde sağlanacağını, karma alım yapabilmek için en azından bu şekilde yapılacağını ben tahmin ettim. Ee, ama tabii e, umuyoruz ki ya her bölüme iki bin verilsin, üç bin verilsin, beş bin verilsin. Bizim yani e, herhangi bir şahsi bir derdim yok herhangi bir bölümle. Ben tamamen yorum yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, ama hani bunlardan bazısı tutar, bazısı tutmaz. Tamamen kısmet ama e, tutmasını istediğim e, bir diğer tahminim de tabii ki yirmi bir yılına da ayrı bir atama, yirmi iki yılına da ayrı bir atama. E, umuyorum ki e, herkesi mutlu edecek, e, herkesin e, hayallerine bir şekilde e, çabucak şekilde e, kavuşabileceği sayılar olsun, kontenjanlar olsun. E, ailelerimiz bu süreçlerde elbette çok yıpranıyorlar. Ailelerimizi de mutlu edebilecek e, sayılar, kontenjanlar gelsin. E, yani İnşallah diyorum hani içiniz müsterih olsun. Ee, biraz daha e, sabır, biraz daha e, beklemek gerekiyorsa eğer e, bu bekleme sürecini de ders çalışarak bazı hocalarımın geçirmesi gerekiyor. Nasıl? İşte e, diyelim bölümü bin kişi alıyorsa, eğer kendi dokuz yüzüncü sıradaysa ya da sekiz yüzüncü sıradaysa karma alımı da düşünürsek haliyle bu hocalarımızın e, yarından ya da bugünden tezi yok. Tekrardan e, zor da olsa masa başına oturmaları gerekiyor. Hani biliyorum bunu söylemek e, belki kolay geliyor ama e, yapılmasının ne kadar zor olduğunu en iyi bilenlerden biriyim. Yani o masanın başına tekrar geçmek. Geçen yıl mesela benim öyle olmuştu. Bununla ilgili de gerekirse bir video daha çekeceğim detaylı bir şekilde ama geçen yıl artık son demiştim. Bir daha çalışmam demiştim. E, elimden ne geliyorsa yaptığımı düşünmüştüm. Ve e, bin küsür sıralamada bin yüz onuncu olmuştum, öyle söyleyeyim. Sonra mülakatla beraber dokuz yüz doksan yediye gerilemiştim. E, ama tabii bu e, aradaki yüz kişinin kayması binlerde olurken beş yüzlerde falan bu kadar kayma olmuyor. Onu da söyleyeyim. E, velhasıl kelam geçen sene binlerde dolaşırken bu sene tekrardan çalışıp üstüne koydum ve çok şükür dört yüz yirmi dörde e, ilerledim bu sene. E, ama tabii e, o atandığınız yazısını görmeden hiçbir şey kesin değil. E, o yüzden erken sevinmek de istemiyorum ama e, yani garanti gözüyle e, tabii görülebilecek sayılar var. Yani ilk yüzdeki, ilk iki yüzdeki kişiler e, biraz daha tabii garanti gözüyle görebilir ama onun haricinde e, sınırda kalan, sınıra yakın, karma alımdan dolayı tam olarak sıralamasını kestiremeyen değerli hocalarım mutlaka ve mutlaka ders çalışmaya başlayın. Bunun size hiçbir şekilde bir zararı olmayacak. Tamamen faydası olacak. Ha, kolay olmayacak ama şunu düşünün. Bunun bana hani e, çalıştım tamam atama gelirse zaten atanırım Şubat'ta ama gelmezse de ne zararım olur gibisinden düşündüğünüzde emin olun ki hiçbir zararınız olmayacak. Temkinli olmakta fayda var. Ee, ve ya bir daha nasıl çalışırım, bir sene nasıl geçer diye düşünmeyin arkadaşlar. Geçmese benim için geçmezdi, ciddi söylüyorum. Hani o geçen sene o sıralamayı ve e, puanı gördüğümde e, hayallerim yıkılmıştı. Hani e, çok daha iyi bir şey bekliyordum. E, fakat bir anda hiç ummadığım şekilde e, eğitimde bazı yanlışlarım çıkınca e, hayal kırıklığına uğradım. E, neticede ailem de aynı şekilde, e, eşim de aynı şekilde. E, bayağı bir üzüntü yaşadık ama e, aradan koskoca bir yıl geçti. Nasıl geçti anlamadık. Yani zor geçti ama e, bu sefer e, tekrardan e, o puan ve sıralama kısmına baktığımızda çok şükür bizi mutlu eden bir sonuca e, ulaştık.
Diliyorum sizler için de bu sene eğer Şubat'ta gidecekler için e, şimdiden haklarında hayırlısı neyse o olsun. Ama gidemeyecek arkadaşlar için de hani açıkça söylüyorum, e, hiçbir şekilde dünyanın sonu değil. Bir bakmışsınız gelecek sene bir an evvel gelmiş ve sizler de artık tercih ya da işte mülakat heyecanına girmiş olacaksınız. Zaman çok çabuk geçiyor, emin olun. E, yeter ki çalışmayı bırakmayın, yeter ki pes etmeyin diyerekten videomu sonlandırmak istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Rabbim gönlünüzden geçen e, ne varsa e, hayırlısıysa nasip etsin inşallah. Hayırlı değilse nasip etmesin. Bu çok önemli. E, hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.